Simetri hastalığının ilerlemiş bir evresine yakalanmış olan Tarık Duran'ın evindeyiz. Hastalıkla ilgili kendisinden bazı bilgiler alacağız. Geçmiş olsun Tarık Bey. Hastalığınızla ilgili bilgi verir misiniz?
Hastayım, çok hastayım.
Nasıl bir hastalık bu?
Simetri hastalığı.
Nasıl başladı? Ne oluyor?
Çerçeve düzeltmesinin başladı.
Evet.
Çerçeveyi sabitledim.
Evet.
Daha sonrasında mumluk düzeltmesine kadar gitti.
Evet.
Mumluk düzeltmesinden sonra hanımı düzeltmesine kadar devam etti.
Yani en son hanımı da sabitlediniz.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl sabitliyorsunuz?
Konuşarak telkin yöntemiyle hanımla, tabii o insan olduğu için, ama geri kalanlarını elimle değiştirmek yöntemiyle sabitledim.
Evet. Çocuğunuz doğuştan mı böyle sabit, siz mi yaptınız?
Doğuştan genlerle geçiyormuş bu hastalık. Çocukta da var. O da sabit duruyor.
Ne oluyor? Yani rahatsız eden ne sizi? Bu tür, yani hastalıktaki en büyük rahatsızlık veren unsur ne?
Şimdi bu hastalıkta sabitleme olayı insanın en başından beri kendini kontrol etmesine sebep veren ve çeşitli rahatsızlıklar sağlayan bir hastalık. Bu sabitleme hastalığı insanda harekete karşı biraz fazla duyarlı oluyor. Yapma.
Ne?
Yapma.
Nasıl hareketler yani hangi hareketlere karşı duyarlısınız? Tarık Bey hangi hareket?
Yapma el kol. İndir el kol.
Soru soruyorum.
Elini kolunu indir lan.
Tarık Bey.
Elini kolunu sabitle bakın. Sabitle elini kolunu.
Röportaj yapıyoruz. Yani nasıl
Elini kolunu sabitle. Elini kolunu sabitle.
bir
Elini kolunu göbeğine koy bakayım elini. Koy. Kafayı da sabitle ana. Oraya. He, böyle kal. El. Şimdi sor sorunu.
hareket olunca
Hareket yok. Elini sabitle böyle. Kafayı da böyle. Tamam, sor şimdi bak sorunu.
nasıl bir rahatsızlık oluyor?
İçim ürperiyor.
Hareket devam ederse ne yapıyorsunuz?
Hadi defol git lan. Kalk defol git.
Kalkmam, hareket edeceğim ama.
Kalk, bakmayacağım ben, git. Çıkınca kapıyı çek. Çık sen de. Çık sen de. Kameraman. Çık. Kamerayı bırak, sabit kalsın. Çık. Üzerimdeki müziği de sabitleyin bakın. VTR'nin üzerindeki müziği sabitleyin. Ha, tamam. Böyle kalsın.